Merhabalar, ben Peren, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir DIY videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram logosu şeklinde bir çerçeve yapacağız. Ve bu çerçeveyi hama boncuklarından yapacağız. Hama boncukları şu sıralar fazlaca popülerleşmeye başladı aslında ama ben bilmeyenler için kısaca bahsetmek istiyorum. Ben bu boncukları Ikea'dan aldım ve fiyatı 25 liraydı. Bu boncukların özelliği plastik olması ve ısıyla temas ettiğinde çabucak eriyip birbirine yapışması. Ayrıca boncukları dizmek için tabla seti de aldım. Bu set boncuklardan ayrı olarak satılıyor ve içinde 4 adet var. Bunun da fiyatı 5 liraydı. Tablaların içinden 2 adet küçük yağlı kağıt çıkıyor. Eğer siz başka bir yerden aldıysanız ve içinden yağlı kağıt çıkmadıysa evinizdeki yağlı kağıtları da kullanabilirsiniz. Ve yapacağımız işleme gelecek olursak öncelikle boncukları tablomuza dizip şeklimizi oluşturacağız. Daha sonra da ütü yardımıyla boncukları birleştireceğiz. O zaman hadi hemen başlayalım.
İlk olarak hama tablalarından en büyüğünü alıyorum ve internetten oluşturmak istediğim şeklin şablonunu buluyorum. Daha sonra şablona bakarak boncukları dizmeye başlıyorum. Orta kısmı boşluk bırakıyorum ve boncukları dizmeye devam ediyorum.
Ve sıra geldi ütüleme işlemine. Yağlı kağıdı şeklimin üzerine koyuyorum ve çok sıcak olmayan ütüyle ütülemeye başlıyorum. Boncukların eridiğinden emin olduğumda ütüleme işlemini bitiriyorum ve tabladan şekli yavaşça çıkarıyorum. Dilerseniz diğer tarafından da hafifçe ütüleyebilirsiniz. Aynı şekilde çerçevenin diğer katlarını da oluşturup ütülüyorum. Son olarak katları birbirine yapıştırıyorum ve çerçevemi tamamlıyorum.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çerçevemiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.